İzmir'de engelli bireyler için yeni bir hizmet başlatıldı. Engelli vatandaşların yolculuklarına mani olacak herhangi bir durumda belediyeden talep edilmesiyle özel olarak tasarlanmış araçlarla ulaşım hizmeti sunuluyor. Vatandaşlar istedikleri noktadan alınarak ulaşımları sağlanıyor.
İzmir Büyükşehir Belediyesi erişilebilir toplu taşımayı çok önemsiyor. Bununla ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Ancak bunun dışında, bunun haricinde engellilerin toplu taşıma dışında kamu kurumlarına ulaşmalarını sağlamak için, randevulu hizmetlere ulaşmalarını sağlamak için engelsiz ulaşım araçlarımız var. Özel donanımlıdır. Burada gördüğünüz liftli şekilde. En az 3, en fazla 8 engel tekerlekli sandalyeyi taşıyabilecek şekilde tasarlanmıştır. Başta hastaneler olmak üzere üniversite sınavlarına, açık öğretim sınavlarına ve kamu kurumlarına, okullara ulaşımlarını sağlıyoruz. Havaalanından, otogardan alınmasını sağlayabiliyoruz. Bu tür durumlarda, acil durumlarda özellikle yerinde müdahale ediyoruz. Akülü veya manuel tekerlekli sandalye kullanan engelliler diyelim ki yolda kaldılar, arızalandı sandalyeleri. Bize ulaşıyorlar HİM üzerinden. Biz de engelsiz ulaşım araçlarımızla kişinin bulunduğu noktaya giderek arıza yapmış olan sandalyesini alarak konakta bulunan tekerlekli sandalye bakım istasyonuna getiriyoruz. Arıza tespitini, bakımını, onarımını yaptıktan sonra yine engelsiz ulaşım araçlarımızla kişinin bulunduğu adrese sandalyesini götürüyoruz. Erişilebilir ulaşım bir haktır. Bu doğrultuda İzmir Büyükşehir Belediyesi çalışmalarına devam edecek.
İzmir Belediyesi'ni aradım beni karşılamaları için engelli araçlarıyla. Teşekkür ediyorum. Karşıladılar. Kalacağım yere transferimi sağladılar. Böyle. Başka alternatifler düşünmek zorundaydım. Daha zor olabilirdi. Gayet güzeldi. Hiç sorunsuz, gayet konforlu bir şekilde transferim sağlandı.
Gayet iyi yolculuğumuzu yaptık. Büyükşehir Belediye Başkanlığı çok iyi karşıladı bizi, İzmir Büyükşehir Belediye Başkanlığı. Sayın Belediye Başkanımız ve tüm çalışanlara teşekkür ederiz. Allah razı olsun verdikleri bu hizmet için.
Çok sağ olsun, çok memnunum.
Engelli oğlum da var benim. Devamlı her işimizde reddetmiyorlar yani, getirip götürüyorlar. Annem için nüfus müdürlüğüne gelmesi için hizmet ettim. Allah razı olsun, getirdiler. Götürüyorlar tekrardan yeri geriye.
Seferihisar Doğanbey'de Sakız Ağacı durağında Sekader diye bir derneğimiz var. Onların oraya gidiyoruz. Orada bizim denize girme olanağımız Mümkün. Büyükşehir Belediye'miz de bu konuda bize çok büyük destekleri oluyor. Kumanyada, araçta, her konuda destek veriyor bize. Etkinliklerimizde servis araçlarımız var. Onları talep ediyoruz ve gidip geliyoruz. Gidemediğimiz, ulaşamadığımız yerlere belediyemiz temin ediyor, gönderiyor. Bundan dolayı Büyükşehir Belediye'mize çok çok